Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Demirdöküm Neva cihazımız hala gördüğünüz gibi teste asılı. Bu cihazla alakalı yaptığımız bir takım çalışmalar var. Fakat bir arkadaşımız e, WhatsApp üzerinden şöyle bir soru sormuş. Hocam, oda termostatını anladık da kart üzerindeki buradaki bu bağlantı kısmı nedir diye sormuş. Dostlar, bildiğiniz gibi bizim oda termostat bağlantımız buradan yapılıyor. Bununla da alakalı video çektim mi hatırlamıyorum ama çekmediysem de siz yazarsanız bununla alakalı da ilerleyen dönemlerde bir video çekeriz. Şimdi e, buradaki grubu sormuş bazı arkadaşlarımız. Şöyle bir karışıklık var anladığım kadarıyla. Biz normalde oda termostatlarını iki kablolu diye biliyoruz. Eski dönemlerde iki kabloluydu. Sonrasında üç kablolu vesaireli olanlar veya farklı modüllerle e, kullanılabilenler çıktığı için bir karmaşa, bir karışıklık var. İkili gördüğümüz soket gruplarını hemen oda termostatı diye e, yaftalayabiliyoruz, etiketleyebiliyoruz. Fakat dostlar, burada dikkat ederseniz şöyle netleştirebilirsek. Evet, P dört soketimiz var burada. Bir klemens bağlantımız var. Buradaki P dört bizlere dostlar ilave bir pompa için konulmuş bir bağlantı kısmı. Yani biz cihazımıza eğer ilave bir pompa bağlayacaksak biz buradaki kısma bu pompayı bağlıyoruz. Şimdi sadece buralara pompanın çıkışlarını bağlamak yeterli mi? Hayır, tabii ki de değil. Ama buradaki bağlantı üzerinden kıymetli dostlar harici pompaları bağlamamız parametreleri girdikten sonra bizim işimize yarayacak. Onun öncesinde buraya bağlamamız bir anlam ifade etmeyecek. Çünkü bununla alakalı bir de parametre ayarları girilmesi gerekiyor sistemin çalışma eğrisini belirlemek adına. Onu da aşağı yorumlar kısmına koyarım kıymetli dostlar. Özellikle harici pompa koyduğunuz yerlerde bir e, farklı bir elektrik kaynağından bir kablolar, prizler vesaireler çekmenize, uzatmalar yapmanıza gerek yok. Burada ilave pompa için dostlar bir çıkış bırakılmış. Yani bu bir oda termostat bağlantısı değil. Bu üründeki tek oda termostat bağlantısı buradaki görmüş olduğunuz mavi, kahverengi ve beyaz üçlü klemens grubu. Onun haricindekiler dostlar oda termostat bağlantısı değil. Çünkü burayı köprülemeye çalışanlar vesaireler, burası böyle olmayacak mı diye soranlar da geçtiğimiz senelerde oluyordu. Bunlara da bir açıklama yapmış olalım. Bu Bağlantıyı yaptıktan sonra kıymetli dostlar bizim bir e, parametre menümüz var. Bu ürünün parametre menüsüne girişi ben çektim mi hatırlamıyorum ama çekmediysem lütfen yazın, onu da bir ara çekelim, paylaşalım. E, parametre menüsüne nasıl girilir diye. Parametre menüsünden P sıfır altı menüsüne girdiğimiz zaman orada üç tane farklı ayar var. sıfır, bir ve iki olması lazım hatırladığım kadarıyla. E, sıfırda oda termostatı var. birde oda termostatı yok. İkisinde de e, ilave pompa için bir e, şeyler var. Tam parametreleri hatırımda, ezberimde tutamıyorum maalesef. Ama onun da e, kılavuzunda bilgiler var. Onları da yorumlar kısmında paylaşırım dostlar. Oradan da bilgileri edinelim, kullanmaya devam edelim. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hafta işlerinde dostlar, eğer yolunuz İkitelli'ye, Halkalı'ya düşerse gelip bizleri mağazada ziyaret edebilirsiniz. Tüm yedek parça ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Bu konuda lütfen geri durmayın. Sadece tanışmak için dahi gelebilirsiniz. Biz sizlerle muhabbet etmekten, tanışmaktan her zaman mutluluk duyuyoruz ve sizleri seviyoruz. Sizlerle bir arada olmak bizlere bu üretkenliği sağlıyor. Biz sizlerin düşünceleriyle bir yerlere gelebiliyoruz. Sizlerin yönlendirmesi, sizlerden aldığımız fikirle bir yerlere gelebiliyoruz ve sizler bizler için gerçekten önemlisiniz, kıymetlisiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.